Hepi, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Akbaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da yani nasıl şey yapılır onu göstereceğim. Bilgisayar modu gibi nasıl oynanır onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunu ben bir nokta sıfır nokta sıfır sürümünde yapıyorum. Yani açıklamaya koyduğum sürümden sürümden yapıyorum. Siz de hemen o sürümü indirip yapmalısınız. Yoksa olmuyor. İlk başta oyun içi nasıl göründüğünü göstermek istiyorum size. Yani çok kolay. Bebek bile yapabilir yani verseniz. Açılsın bakalım. Ee, arkadaşlar bir dakika açılsın ekran. Evet arkadaşlar, gördüğünüz Evet, tamam. E buna tık, e, chest'e tıkladığınızda gördüğünüz gibi aynı bilgisayardaki chest'ler gibi oluyor ve içerisi de böyle oluyor. Mesela ben bir redstone alayım, göstereyim. Bakın, gördüğünüz üzere böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçelim. Hemen şuradan çıkıp göstereyim. Size Vault'a tıklayayım, göstereceğim şimdi. Çok kolay yani arkadaşlar, bebek bile yapabilir dedim. Hemen geliyorsunuz Store değil ya. Settings'e tıklıyorsunuz. Buradan evet arkadaşlar, buradan Touch'a basıyorsunuz, yani dokunma ayarları. Burada split kontrol var, onu açıyorsunuz. Yani bu böyle olursa siz de bunu böyle yapın. Bu daha güzel yani, daha ortadaki artı işaretini size getirecek. Buradan e, ikinci aşamada da video kontrolleri var. Buradan aşağı geldiğinizde bu size klasik olacak. Yani bu olacak. Siz bunu klasiğe çekeceksiniz. Bu F O V ayarlarını da ki ayarlayabilirsiniz kendinize göre. İşte bu böyle yaptığınızda kolay bir şekilde yani yapılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Kolay bir şekilde yapılabiliyor. Hemen yine göstereyim. Yani on saniyenizi almıyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Yani oyun yapınca biraz ama size fazla kasmaz yani. Bende de yani fazla kasmaz diye düşünüyorum. İnşallah sizde de kasmıyor bende fazla gördüğünüz üzere. Yani oyun içi ayarları işte bilgisayardaki gibi böyle oluyor. Böyle oluyor. Yani çok güzel oluyor. Hani bu ayarları yaparak siz de bir bilgisayar oyuncusu olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.